Evet çocuklar, buraya geldik ama bizim sözümüzden çıkmak ve parktan uzaklaşmak yok. Kaybolursunuz. Evet aynen öyle. Hem burada piknik yapacağız hem de oyun oynayacaksınız. Ondan sonra okula geri döneceğiz. Anlaşıldı mı? Evet. Tamam o zaman hadi parka gidebilirsiniz. Kızlar çok eğlenceli değil mi? Hadi birazcık çiçek bulup kendimize taç yapalım. Tamam hadi bulalım. Of ya, keşke saçlarım bu kadar uzun olmasaydı. Saçlarım yüzünden arkadaşlarım kadar rahat oyun oynayamıyorum. Neyse yine de deneyeceğim. Can ya, böyle otur otur nereye kadar, benim canım sıkılır, gel kayalım. Evet benim de sıkıldı. İyi hadi kayalım. Deniz çekil, ben de geleceğim. Aa, hadi bir daha. Ah evet çocuklar, geldiğimiz ortam ne kadar güzel, sakin ve güzel bir ortam değil mi? Eğer bu çalışmamız, bu geldiğimiz gezi güzel geçerse ve uslu durursanız bundan sonra daha çok gezilerimizi yapabiliriz isterseniz. Mesela denize gideriz, doğa yürüyüşleri yaparız, parka geliriz. Artık böyle değişik etkinlikler yapabiliriz yani. Çocuklar burada isterseniz ayakkabılarınızı çıkartıp güzel gezebilirsiniz. Çünkü çim ve temiz bir ortam. Deniz, Deniz gelsene bir. Ne oldu Can? Gel. He, söyle ne diyeceksin? Öğretmenlerimizi sevindirmek için sürpriz, gizlice gidip, yani öğretmenlerimizi sevindirmek için gidip çiçek toplayalım mı? Aa Can, bilemiyorum ama öğretmenlerimiz buradan ayrılmamamız gerektiğini söylemişti. Uslu durun demişti. İyi de ayrılıyoruz da kötü bir şey için ayrılmıyoruz ki. Öğretmenlerimize çiçek toplayacağız sonuçta. Ne kadar kötü olabilir ki? İyi hadi gidelim. Arkaya arkaya görmesinler. Aa Deniz bak orada çiçek var, hadi gidelim. Koş. Can şunu toplayalım mı? Bu kocaman çok güzel. Bakayım. Aa olur, onu koparalım. Dur. Şuradan. Oo tatlım buraya gel, sana salıncak çarpabilir. Öğretmenim beni biraz sallar mısınız? Hiç sallanamıyorum. Tabii. Hop hop. Pembeciğim ne oldu? Bugün çok bir durgunsun. Aa öğretmenim saçlarım yüzünden çıkamıyorum. Anlıyorum, sana yardım edebilirim. Gel bakalım. Aferin Pembe, bak çıkabiliyor musun? Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Oyun oynayalım mı? Oyun oynuyoruz öğretmenim. Ne oyun oynuyorsunuz? Beştaş. Süper ama toparlanmaya başlayın. Birazdan sizi sayıp gideceğiz. Ya biraz daha kalsaydık keşke. Bu etkinliğin sonu güzel biterse belki daha sonra yeni etkinlikler de yapacağız. Artık sayıp gitsek mi diyorum ne? Evet bence de, zaten hava kararıyor, çocuklar kaybolmasın aman. Hadi hemen sayıp gidelim. Servisler birazdan gelir. Ay hadi.
Hadi çocuklar şurada sıra olun, sizi saracağız sonra da gideceğiz. Tamam, harikasınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa, iyi de 9 kişi gelmiştik. Bir dakika, kim eksik? Aa, Deniz'le Can yok. Hih, öğretmenim ne yapacağız? Can kayıp. Haklısınız. Hemen 3 öğretmenle gruplar oluşturup onları aramaya başlayalım. Can'la Deniz yok. Hemen 3 grup oluşturup onları aramamız lazım. Olamaz. Can'la Deniz yok. Hemen 3 grup oluşturup onları aramamız lazım. Ne? Öykü sen. Hadi gelin kızlar. Siz benim grubumdasınız. Siz ikiniz de benim grubumdasınız. Hadi gelin. Hadi tatlışlar. Siz de benim grubumdasınız. Can! Deniz, Can! Neredesiniz? Çocuklar, Deniz, Can! Ne yapacağız? 3 grup aradık aradık hiçbir yerde yok. Ailesine haber vermemiz gerekiyor sanırım. Biraz daha arayalım da panik yapmasınlar. Hadi gel. <laughs> Öykü kızım sen neden ağlıyorsun? Öykücüm ne oldu kızım, neden ağlıyorsun? Can kayıp, o yüzden ağlıyorum. Ya ona bir şey olduysa? Onu bulacağız tatlım. Gerekirse annenizi arayacağız. Hadi ağlama, onu arayalım. Aa, imdat, Can'a takıldım. Can, Deniz, Deniz. İmdat Can, buradayım. Dallara takıldım. Deniz demek buradasın. Can kurtar beni, çıkamıyorum, sıkıştım. Tamam Deniz, geldim, merak etme. Ay ay ben de takıldım. Ay, çıkamıyorum. Dikeni battı. Ben sana dedim hiç gelmeyelim, kayboluruz diye. Bak geldik, hava kararacak birazdan, kalacağız burada. Of. Tamam, geçmişi düşünme, geleceği düşün. Bağıralım, bağırmadan kurtulamayız buradan. İmdat! Kurtarın bizi, imdat! Hiçbir yerde yok, kimse bulamadı. Sanırım artık ailelerini aramamız gerekiyor. Tamam, ben arayayım o zaman. İyi. Alo Masal Hanım, merhaba. Ben Can'ın öğretmeniyim. Can'ın okulundan arıyorum. Hı hı, evet. Biz piknik, parkta bir etkinlik yapıyorduk da bir sorun ortaya çıktı da o yüzden bir gelebilir misiniz? Yo yo, öyle yok. Gelin burada konuşuruz yani, öyle çok şey bir şey değil yani, telaş etmeyin, gelin siz buraya. Tamam. Tamam, hadi iyi günler. Of, çok korktu. <laughs> Acaba Can'ı buldular mı? Merak etme, elbet bulmuşlardır. <laughs> Canım kardeşim, ya ona bir şey olduysa? Sanki imdat diye şu çalılıkların arkasından bir ses geldi. Duydun mu? Evet duydum, hadi gidelim.
<gasps> Buradalar. Çocuklar, ne işiniz var burada? Aa, öğretmenim kurtarın bizi, sıkıştık buraya. Özür dileriz, bir daha yapmayacağız. Kurtarın bizi, burada bırakmayın. <laughs> Evet, bir daha yapmayacağız. Yeter ki kurtarın bizi. Hiç sizi orada bırakır mıyız? Deniz, önce sen gel. Ah, ay çok kötü sıkışmışsın. Nasıl girdiniz buraya? Anlatırız. Ay, gel bakayım. Denizciğim iyi misin? Evet. Can. Can. Can buraya gel. Ay çok sıkışmışsın. Dur. Gel. Gel. Oh Can sonunda in. Çocuklar çok korktuk. Hadi hemen servislere gidiyoruz. Servisler gidecek birazdan. Hadi hadi. Gelin ya da arkamdan gelmeyin, ben sizi kucağıma alayım. Of çok korkuttunuz bizi. <gasps> Çocuklar nerede? Can, Öykü neredeler? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neden aradınız? Lütfen cevap verir misiniz? Masal Hanım, Can kayboldu, bulamıyoruz. Ne? Aa, karnım.